Saçların
Delik benziyor.
beyazlamış arkadaş. Sana da benim gibi çektiren mi var? Neden saçların beyazlamış arkadaş?
Arkadaş.
Sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin. Yaşamaya içtirip küstüren mi var?
İsmail abi. İsmail abi şaka maka öğrenmişsin ha kameralara ve gidiyorsun ya.
Görüyorum ki her gün meyhanedesin.
Ben şey arıyorum ha. Ben bunu öğrenmemiş. <laughs>
Yaşamaya içtirip küstüren mi var?
Biz hani kamerayla gidiyoruz ya oyuncuya kadar yakın. Orada görmüş bir hareketler biraz.
Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip gülemez. Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip gülemez. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim?
Helal! Helal hocam.
Yıllardır soruyorum bu soruyu.